Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Ankr Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz arkadaşlar ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz arkadaşlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. Ankr'da güncel fiyat şu anda yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz seviyesinde ve günlük bazda orta Bollinger bandına takılmış durumdayız arkadaşlar. Kırılımı gerçekleştirmesiyle birlikte sekiz bin yüz on bir potansiyel hedefimiz, ancak yükselişin devamı için bu seviye üzerinde tutunum sağlamamız gerekiyor. Olabilecek geri çekilme altı bin sekiz yüz otuz beş seviyesine kadar gelme potansiyeli taşıyor ki bu seviyeye kadar bir geri çekilme şu an için beklemiyorum çünkü gayet olumlu duruyoruz arkadaşlar. Ancak bu seviye altına gelebilecek bir geri çekilme de iğneli olur. Tekrar toparlayıp altı bin sekiz yüz otuz beş üzerine atar arkadaşlar. Ancak yine belirtiyorum, bu seviyeye şu anda bir geri çekilme beklemiyorum. Orta Bollinger bandının kırılmasıyla birlikte sekiz bin yüz on bir potansiyel hedefimiz, üzerinde tutunmamızla dokuz bin yedi yüz yetmiş altı ana yükseleceğimiz hedef, kısa vade hedefimiz arkadaşlar. Orta uzun vadede ne olur? dokuz bin yedi yüz yetmiş altı kırılır. Önemli direnç yükseliş için. Ardından iki direncimiz daha var önemli. Ana yükselişi getirecek direnç seviyeleri. Birisi on bir bin beş yüz kırk, diğerisi ise arkadaşlar on iki bin iki yüz yetmiş dokuz seviyesi. Bu iki seviye önemli. Bu iki seviyenin kırılımıyla birlikte ve tutunum gelmesiyle birlikte yükselişler keskinleşiyor arkadaşlar. on dört bin yedi yüz seksen bir ve ardından yirmi bir bin dört yüz yirmi bir seviyeleri, bu seviyeleri kısa vadede Ankr'da görme potansiyeline yüksek oranda sahibiz arkadaşlar. Şu seviyeden Ankr alınır mı? Alınmaz. Beklersiniz. sekiz bin yüz on bir üzerinde kapanış gelir, tutunum sağlanır. E, alırsınız kademeli olmak şartıyla veya izlersiniz arkadaşlar. Bu seviyeden satış yer destek noktasına yakın bir bölgeden kademeli olmak şartıyla alımınızı yaparsınız diyelim. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar dilerim.